Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşınızdayım. Bugün Clash of Clans'ta köy inceleme serimizde, serimizin konuşamadığım anda serimizin ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bugün köy incelemeleri seri, köy, köylerinizi inceleyeceğiz köy incelemeleri serimizde. Bir önceki bölüme yaklaşık yirmi beş otuz kişi köy kodunu bıraktı. O yüzden hepsini aynı anda incelemem imkansız arkadaşlar. Bunları siz de biliyorsunuz. Bundan sonra yoruma yazan ilk yedi veya sekiz kişiden ilk yedi veya sekiz kişiyi inceleyeceğim. İlk yazmaya çalışan arkadaşlar ilk yedi ve sekiz kişi, bir sonrakini eğer e, bir sonraki bölümde yeterli köy kodu bulamazsak önceki videodan alacağım. Birazcık karışık oldu ama ne demek istediğimi anlaş, anlamış, anlamışsınızdır. Hemen köy incelemene geçelim. Hızlı bir şekilde fazla vakit kaybetmeden. Bayağı bir köy kodu gördü. Gereğinden fazla ilgi, ilgi gördü ve bu arada bu video yirmi beş like geldiği an bir sonraki bölüm anında yayınlanacaktır. Haberiniz olsun. iki L B V Y R Y. Evet. First Killer nickinde yüz yirmi seviye, üç yüz savaş yıldızı, bir belediye binası, on hesabı var. Kral yirmi sekiz, kraliçe yirmi beş, kralı otuz yap, sonra kraliçeyi kırka kadar yolla. Savaş yıldızına baktığımızda bunun üç yüz elli savaş yıldızına falan üç yüz elli dört yüz arasına gidersen senin için daha mükemmel olur. Atıcı iki yap, sonra cadıyı üç yap. Pekkan zaten altta, atıcı da Pekka yaparsın. Yıldırımı yedi yap, ejderin beş, ejder yıldırım yaparsın. Öncelikle atıcıyı iki yap, sonra e, cadıyı üç yap, atıcıyı da Pekka yapabilirsin ya da madenciyi. Madenci üç yapıp iyileştirmeyi de yedi yaparsan madenci saldırı da yapabilirsin. Şifacıyı da dörde bas bu arada. Şifacı kraliçe yürüyüşlerinde hayat kurtarır. Duvarlarına baktığımda duvarların düşük. Ee, X, Cehennem kuleni bitirmişsin. Bir tane X Y'yi tamam. Boşa düşen ilk kişiyle bu iki X Y'yi de dördüncü seviyeye yolla. Ee, şey olsun. Ee, köydeki bütün ağır savunmalar bitmiş olsun. Kraliçen yatıyor, süper. Ama kalan savaş liglerindeyiz. Niye yatırdın ki? Neyse. Ee, okçu kulelerin iki seviyesi var. Hava savunmalarını bitirmişsin. Duvarların zayıf. Büyücü kulenin bir tanesini basmışsın. Diğerini basmışsın. Hava savunmalarını basmışsın. Okçu kulelerini bas. Topları bas. Okçu kulelerini bas. Büyücü kulelerini bas. Topları bas. Havanları bas. Sonra belediye binası on bire geçebilirsin. Arta kalan ganimetlerini de ufak ufak bu duvarları bas. Duvarlar önemli. Bu taş kutusunda kaldır. Bunu kaldırmadığında yeni, yenisi çıkmıyor. İnşaatçı binası sekiz.
Savaş makinesi on beş seviye. Top arabası kaç seviye? on bir seviye. Mega Tesla bir seviye. Bay altını Mega Tesla'ya, ikisi de top arabası ile savaş makinesine ver ki altıncı işçi alman kolay olsun. Benim de bu hesabımda, ana hesabımda on seviye tek kaldı. on seviye savaş makinesine sonra altıncı işçi alabileceğim. Neyse. Hemen bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Dediğim, bu arada siz de köyünüzü incelemesini istiyorsanız köy kodunuzu yorumlara bırak, bırakın. İlk yedi kişi arasına bırakmaya çalışın. İlk yedi veya sekiz kişi inceleyeceğim. Evet. Bir sonraki girdiğim koda sahip. L dokuz C U Q R. Doğru yazmışım. L dokuz L G pardon. L G Hı. C U Q R bu mu? Önceden ben köyde Attila Sanannik'inde yetmiş bir seviye doksan dokuz savaş yıldızı bir belediye binası dokuz köyü var. Hero'ların çok düşük kalmış. Yeni mi geçtim bilmiyorum ama hero'ların düşük. Kralı on beş yap ilk etapta, sonra kraliçe yirmiye kadar yolla, sonra kral, kralı yirmi beş yap, sonra kraliçe otuz yapabilirsen tabi. Böyle hero'larını basmaya çalış. Bebek ejderin iki yıldırımı da altı yaparsan ganimet sıkıntısı çekmezsin. Ejderin dört e, K S'lere de katılabilirsin. Ama çoğu birliğin belediye binası yedi seviyesinde. Baron basmışsın. Büyücüyü basmışsın. Şifacıyı dörde basmanı öneririm. Ya da golemi iki yap. Golemi üç yap. Cadıyı ikinci seviye yap. Cadı golem yaparsın. Belediye binası dokuza cadı golem iş yapıyor. Havanların ilk gözüme çarptı. Bunların iki üç seviye falan düşük havanlar. Köy çok kötü ya. Baksana toplarına, okçu kulelerine. Aktiflik de önemli, aktif olmaya çalış. Sadece hava savunmalarını basmışsın. Bir de X yayları bir seviye vermişsin. Okçu kulelerin, topların, hero'ların, köy yerde böyle bir köyde önüne ne geliyorsa bas. Ne geliyorsa. Mesela bu dört yüz bin istiyor. dört yüz bini bas geç. Yolun uzun inşaatçında boştaydı gördüm. Yan tarafa baktığımda inşaatçı binası yedi, savaşçı makinesi dördüncü seviye, daha özelliği bile açık değil. Yolun bayağı uzun. Top arabası kaç seviye? yedi seviye, top arabası da düşük. Günlük saldırı haklarını tamamla. altıncı işçi alma, almak için yan köyde inşaatçı üstünde çalış. Hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. U G Aha, üç tane yaptım yanlışlıkla. U O C R. Evet. Yiğit Emre'nin ikinde yüz yirmi üç seviye, iki yüz seksen savaş yıldızı, bir belediye binası, on köyü var. Kazanan savaş yıldızı iki yüz seksen, bunu bir üç yüz elli dört yüz arasına çekersen senin için daha iyi olur. Birliklerine baktığımda Pekkan altı süper atıcın iki, cadıyı da üç yaparsan, yapmazsan da olur ama ya, yaparsan senin için daha iyi olur. Atıcıyı da Pekka saldırı yapabilirsin. İyileştirme büyüsünü yedi yapıp e, madenci saldırı yapabilirsin. Şifacı dört max, büyücüyü basmışsın tamam. E, balon da max. Zehiri dört yapabilirsin. Binici, madenci de yapabilirsin hibrit saldırıları. E, Belediye binası onda iş yapıyor hibrit aslında. Hibrit her seviyede iş yapıyor. Belediye binası onda, on birde, on ikide, on üçte. Dondurmayı beş yapabilirsin. Yarasayı da üç yaparsan senin için daha iyi olur. Belediye binası on ikide çok iş yapıyor. Ben basmadığım için pişman oldum. Duvarların pırıl pırıl parlıyor. Duvarlarını çok beğendim. Bu arada ne saldırısı yapıyorsun? Madenci saldırısı yapıyorsun tahmin ettiğim gibi ama iyileştirmeyi yedi yap dediğim gibi. Cehennem kuleni maxlamışsın, süper. Hmm, X yayların üçünü de basıyorsun, yani köydeki bütün ağır somanı bitirmişsin, bu süper, çok hoşuma gitti. üç X yayını da birden basman. Hava soman, hava savunmalarını basmışsın. Sonra okçu kulelerini bas, sonra büyücü kulelerini bas, sonra topları bas, en sonunda havanları bas, sonra belediye binası on bire geçebilirsin. Hero'larını da yatırmaya çalış. Kare iksir depont full. Hero'lar boş boş uğraşıyor. Savaş liglerinde ise haksız ama haklısın ama savaş ligleri bittiği gibi hero'larını yatırmaya devam et. Savaş ligleri hariç hero'larınızı kesintisiz yatırın. Yan tarafa baktığımızda inşaatçı binası sekiz. Mega Tesla birinci seviye savaş makinesi onuncu seviye. Top arabası kaç seviye? Top arabası on dört seviye. İksiri top, top arabasına verince savaş makinesine ganimet kalmıyor. altıncı işçi için her şey değer arkadaşlar. Yan tarafta oynayın. Hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Y iki seksen seksen bir tane daha sıfır P G P G ah, nerede ya bu? Hı, P G L iki. Bir an yerini unuttum çünkü hepsini alt alta yazmışım ya, kağıttan okuyorum. Yerini unuttum, karıştırdım. Yani neyse. Aslan G S N ikide yüz otuz dokuz seviye, iki yüz altmış dört savaş yıldızı, bir belediye binası, on bir köyü var. Savaş yıldızın çok kötü. Direkt ben söylüyorum, savaş yıldızın berbat. Onu en az bir altı yüz yapar, yapar olması gerekiyordu altı yüz nedeni ise belediye binası on bire kolay gelemiyor ki. En az bir dokuz on ay falan da gelebiliyorsun kısa. Hemen gelemiyorsun belediye binası on bire. Birliklerine baktığımda hero'larına bir bakalım önce. Önce kralı bir kırk yap, sonra kraliçeyi elliye kadar bas. Koruyucunu da savaş dipleri hariç kesintisiz yatır. Elektrocusu muhtemelen. Öfken beş, dondurmayı da beş altı yaparsan e, elektro saldırından daha verim elde edebilirsin. Elektro balon öfke dondurma yaparsın. Yarasayı da bas. Yarasa büyüsü belediye binası on iki ve on üçte çok iş yapıyor. Yeti şifacı atıcı saldırılarında. Köyüne baktığımızda köy ölüye düşmüş. Toplayıcıların dolu. Duvarların iyi yani. Bak hava sonlarını basmamışsın. X yaylarını basmamışsın. Daha yeni geçmişsin. Bir tane iki tane tek X yayın basılı. Ordu kamplarını basmışsın. Kışlaları da basmışsın. Başka hiçbir şey yapmamışsın. Bu taş kutusunda eğer aktif olursan kaldırırsın. Aktiflik önemli. İnşaat büyüsüne baktığımızda Mega Tesla birinci seviye. Bak, okçu kule, niye ben okçu kulesine baktım? yirmi üç seviye savaş makinesi süper. E, top araban kaç seviye? beş seviye. İksiri savaş makinesine verince top arabası düşük kalıyor. E, ben derim hemen savaş makineni otuza bas. Sonra top arabasını on sekize kadar yolla. Mega altını da Mega Tesla'ya ver. altıncı işçiyi bu köyde üç aya falan alırsın. Eğer uğraşırsan, uğraşırsan. Hızlı bir şekilde köy incelemelerine devam ediyoruz. P J ve tamam. Zaten çıktı. Tolik Çetnik'in doksan dokuz seviye yüz otuz dört savaş yıldızı bir belediye binası dokuz hesabı görüyorum. Hero'ların düşük kalmış birliklerine göre. Pekka'yı dört yapabilirsin. Çünkü belediye binası onda atıcı cadı Pekka saldırıları için Pekka'yı basabilirsin. E, bebek ejderi iki yap. Full bebek ejder, full yıldırımla ganimet kasarsın. Ben şu an öyle yapıyorum. Ejderin dört K S yapabilirsin onlar. Ba- balonun altı tazın ikinci seviye tazı balon da yapabilirsin. Hızı iki yaparsan iyi olur. Savaş yıldızında bir yüz elli yaparsan senin için çok daha iyi olur. Köyüne bir baktığımızda. Bu seviye hero'larla nasıl usta ligine çıktın ya? Evet, açılsın hemen. Ne oldu? Açıldı. Köy max. Evet, belediye binası dokuz max. Okçu kuleleriyle, büyücü kuleleriyle, toplarıyla, hava savunmalarıyla. Her şeyi max. Hero'ları bekliyorsun. Hiç yatırmamışsın hero'ları. O yüzden hero'ların düşük kaldığı için en azından bir yirmi seviye yapmak istiyorsun ama eğer böyle devam edersen çok bir aya kadar hero'larını yirmiye yirmi yaparsan ama bence belediye binasını bas. Gerçi duvarlara veriyorsundur ganimeti. Bu kışlalar da kalmış. Köy maksadında hero'ları beklemenin bir hero'lar ve laboratuvarı beklemenin bir alemi yok arkadaşlar. Bir kere bir hata yapmışsınız.
Onu inşaatçıları boşta bırakarak bedelini ödetmeyin yani. İnşaatçı binası yedi, savaş makinesi yedi, top arabası kaç seviye? sekiz. Yani yolun bayağı uzun. Günlük saldırı haklarını yaparak altıncı işçi almaya çalış diyorum. Bir sonraki arkadaşımız iki Q L U yirmi dokuz yirmi dokuz V L C. Uçakta geçiyor bu arada. <laughs> Umarım videoya yansımıyordu sesi. Yusuf Nick'inde yüz elli iki seviye, yedi yüz on beş savaş yıldızı, bir belediye binası, on bir köy var. İlk etapta kralını kırk yap, sonra kraliçe elliye kadar bas, koruyucuyu da savaş tipleri hariç yirmi seviye olana kadar bas bas bas. Hero'larını basın. Hero yoksa oyun da yoktur arkadaşlar. Nefesim tükendi. Elektro iki, balon yedi, öfke beş, dondurma beş. Yani belli, her belediye binası on bir gibi, çoğu belediye binası on bir gibi elektro balon yapıyorsun. Hibrit de yapabilirsin aslında. Biniciyi yedi yap. E, madenciyi de beş yaparsan hibrit saldırıları da yapabilirsin. Hibrit saldırılı bence en iyi saldırıdır. Belediye binası üst seviye belediye binalarında. Yarasayı da bastı. Belediye binası on iki ve on üçte atıcı, yeti, şifacı saldırılarında yarasa büyüsü bayağı iş yapıyor ama atıcının düşük sanmıyorum yapacağını. Hero'larını kesintisiz yedi yüz on beş savaş yıldızı da mükemmel mükemmel mükemmel. Savaş yıldızın bayağı iyiymiş. Kaselere katılıyorsun. Duvarların düşük kalmış baktığımızda. Okçu kulelerinin bir seviyesi kalmış. X yaylarının üçünü birini basmışsın. Üçünün bir seviyesi var. Kartal topunu basmışsın. Duvarların üç seviye falan düşük, duvarların iki seviye. Havanları basmışsın. Havanlar en sonda basılır. Ordu katlarını basmışsın. Bir tane cehennem kulesi burada kalmış. Önce ağır savunmaları bitirin arkadaşlar. Sonra düşüklere geçin. İnşaatçı üstüne baktığımızda inşaatçı binası yedi, savaş makinesi onuncu seviye, top araban on birinci seviye. Bayağı bir yolun var burada. Günlük saldırı haklarını kullanarak altıncı işçi yolunda çalışmanı öneririm bu yan tarafta. altıncı işçi içinde olsa günlük saldırı haklarını yan tarafta tamamla. iki Q P R Q O. Bu arada sizin de köyünüzün incelemesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara köy kodunuzu bırakın. Bir sonraki bölümde inceleyeceğimdir. Eğer sıranız gelirse. İlk yediyi veya sekizi inceleyeceğim. Neyse. Kral Erdem Nick'inde altmış beş seviye, seksen iki savaş yıldızı, bir belediye binası, sekiz köy görüyorum. Kralını hemen ona çek fulle. Zaten üç seviye, beş seviye alıyor. üç seviyesi kalmış. Balonu beş yapabilirsin. Yeni geçmişsin muhtemelen, evet. Binici dört yapabilirsin. Binici saldırıları için. Zehiri iki yapabilirsin.
Duvar yıkıcını dört yapabilirsin. Şifacıyı da üçüncü seviye yap kraliçe yürüyüşleri için. Pekka'nı da üç yapabilirsin. Köyüne bir bakalım hemen. seksen iki savaş yıldızı da güzel. Evet, onda bir yüz yapabilirsin. Kralın yatıyor, mükemmel. Topların bir seviyesi kalmış. Havanların bir seviyesi kalmış. Hava savunaların hepsinin bir seviyesi var. Büyücü kulelerinin seviyesi, seviyesi var. Okçu, okçu kulelerini bitirmişsin. Bu taş kutusunu da kaldır. Çünkü bunu kaldırmanca yenisi çıkmıyor. Ordu katlarını da bitirmişsin. Duvarların zayıf kalmış. Duvarların zayıf. Belediye binası altı duvarları var. İnşaat binası beş. Savaş makinesi bir. Top arabasının seviyesi yok. Yolun uzun vakit kısa günlük saldırı haklarını kullanarak altıncı işçi yolunda çalışmanı öneririm. L L sekiz L L sekiz G L U C A Bu mu? Evet. U. Şimşek nickinde doksan altı seviye, yüz altmış sekiz savaş yıldızı, bir belediye binası, on dokuz köy görüyorum. Savaş yıldızı mükemmel, onu çok fazla beğendim. yüz elli civarlarında belediye binası dokuz, dokuzdaysanız yüz elli civarında savaş yıldızınız varsa mükemmeldir savaş yıldızınız. Hero'larına baktığımda kralı yirmi yap, sonra kraliçeyi acilen otuza çek. Pekka'nın dört mükemmel. Araştırma max gibi. Sadece birkaç tane ıvır zıvır kullanılmayan birlik kalmış. Şifacıyı dört yap acilen. Büyücüyü altı yap. Devi altı yap. Goblin'i de altı yap. Çünkü belediye binası on birde sinsi Goblin'e ganimet kalsın. Bebek ejderi iki yapmanı öneririm. Zehiri de üç yap. Hmm, emir verici gibi konuşuyorsam kusura bakma. E, aceleyi de büyüsünde, hız büyüsünde ikinci seviye yap tazı balon için. Ben bir köyünü ziyaret edelim. Köyün max, evet. Köyün düz max. Kraliçen yatıyor, bu süper. Ama klan savaş liglerindeyiz. Herhalde klan savaş liglerine katılmamışsın. Bu, bu şey geliştiriliyor. Kısa okçu kulesi yapılıyor. İnşaatçı üstündeki o kısa gibi altı milyon altın istiyor. Duvarların yüzde bir beşlik kısmını basmışsın burada. Küçük bir kısmını basmışsın. Diğerleri hepsi dokuz seviye. Hava sonları köy max. Bence hero'ları bekleme. Duvarların yarısını onuncu seviye yaptıktan sonra belediye binasını basabilirsin. Hero'ların da bir yirmi seviye, yirmiye yirmi olur o zamana kadar. Çünkü köyü maxladıktan sonra inşaatçıları boş bıraksan ne işe yarar ki? İnşaatçı binası altı. Savaş makinesi altıncı seviye. Top araban kaçıncı seviye? on ikinci seviye. Burada da çok şeyi maxlayacağım derdin olmasın. Duvarları veya köyü maxlayacağım derdi olmasın. Belediye binasını, inşaatçı binasını dokuzuncu seviyeye kadar basın. Savaş makine, iksiri savaş makinesiyle top arabasına verin, altını da Mega Tesla'ya verin.
Ki altıncı işçi almanız kolay olsun. Son bir köyü daha inceleyelim arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geliriz. L, C. Bayağı bir köy inceledik ha yalnız. C, C, R, P, R, P, L, doksan dokuz, iki. Gamer Salih'in ikinde kırk dokuz seviye, yirmi dokuz savaş yıldızı, bir belediye binası, on köyü var. Belediye binası onda zaten kırk dokuz seviye olmak ayrı bir vasatlıktır. Hero'larına baktığımızda yerlerde. Araştırmada ne görüyorsan bas öncelikle bir. Kara kışlarına da bas. Baya bir üç dört seviye basman lazım. beş seviye. Valkür golem atıcı tazı cadı açması lazım. Kara, kara daha birliklerini yükselmişsin. Bu köy çok kötü. yirmi dokuz savaş hızlı yani. Köy baya kötü ya, baksana burada önüne ne geliyorsa bas böyle bir köyde. Hiç onu bunu basacağım derdin olmasın. Köyün baya düşük. Duvarların zayıf, okçu kuleleri birinci seviye. Köy vasat, ordu kampları bile basılı değil. İnşaatçılarını kesinlikle boşta bırakma. Bir beş aya bu köyü toparlayabilirsin. Bir beş ay sonra falan, altı ay sonra bu köy toparlanır. Laboratuvarı falan boşta bırakmazsan. Yan tarafa baktığımızda savaş, inşaatçı binası beşinci seviye. Savaş makinesi birinci seviye. Top arabasına bakacaktım. İkinci seviye. Yolun uzun vakit kısa, altıncı işçi almak için bu köyde de günlük saldırı haklarını kullan. altıncı işçi alman kolay olsun diye. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on on bir tane köy inceledim bu videomuzda. Kara iksir depom şurada dolu ama bir şey basamıyorum. Savaş liglerindeyiz. Bu arada arkadaşlar klan savaş liglerinin saldırılarını istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Bunu da saldırılarını gösterebilirim size. Ana klanımızdan, yan klanımızdan. Bu bizim klanımız değil. Buna geçici olarak geldiğim nedeni ise e, lig yapmak için bizim lig altın lig birdeler, bu kristal lig üçte burada daha fazla madalya kazanırım diye liderimizden de izin aldım ve bu klana geldim. Yoksa savaş ligi bitsin zaten ana klanımıza geri döneceğiz. Ana klanımızın ve yan klanımız kodları da açıklamalar kısmında var. Merak edenler için. Arkadaşlar bu videomuza sonuna geldik. Sizin de köyünüzü incelemesi istiyorsanız açıklamalar, yorumlar kısmına köy kodunuzu bırakmanız yeterlidir. İlk yedi veya sekiz kişinin köyünü inceleyeceğim. Görüşürüz, bay bay.